Demin bir salıyor oradan aşağı uba.
Eyvah eyvah eyvah.
Sen birazdan göreceksin.
Abi yanacağız be.
Birazdan göreceksin.
Ey!
Birazdan göreceksin.
Abi neredeyiz ya?
Şu an değil. Birazdan göreceksin.
Eyvah eyvah eyvah.
Şu an değil.
Hop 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 Allah. Abi bir dakika, Kur'an çarpsın, durun abi ya.
Ali Bey rahat ol. Rahat ol.
Ay Allah, aman Allah'ım, Bismillahirrahmanirrahim. Muhammed ağzına sıçıyor. Ay Allah, dur lan dur.
Bırak korkma.
Oğlum indirin.
Aşağı bakma.
Eyvah abi ne kadar tehlikeli. Allah Allah. Yaradanım bismillah.
Aşağı bakma.
Abi ineyim diyorum. Ay ay Allah ineyim ananın amına. Bismillah Allah. Ay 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 ay. Biraz durun lan. Oğlum indirin beni ya, indirin ya. Beni buraya niye vurduruyor?
Gireceksin.
Allah bismillahirrahmanirrahim. La havle ve la kuvvete Allah. İyi abi bu ne? Ay oy. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Oğlum ne oluyor ya? Beni indirin ya.
Korkma. Bir şey yok.
Allah. Eyvah eyvah eyvah.
Tamam rahatladık.
Aa, bitti de.
Oğlum Allah'ım bismillahirrahmanirrahim.
Aman bağırmadım.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa. Eyvah. Oğlum bu ne ya? Allah kahretsin, ben öldüm bittim ya. Abi daha gitmiyorum ya. Oh. Of Allah'ım.